Vatandaşın telefonlarına sızıp casus yazılımla banka hesaplarını boşalttılar ve o paraları da dansözlerle yediler. Ankara Siber Polisi ise o çeteyi çökertti. Bakın nasıl.
Siber çökerdi tepeme.
Tam da dediği gibi oldu. Casus programla vurgun yapıp dansöz oynatan, lüks araçlarla ve rezidanslarda vur patlasın çal oynasın bir hayat yaşayan çetenin tepesine polis çöktü.
Her ne kadar konfor, rahatlık, keyif gibi görünse de cep telefonları keyfinizi kaçıracak özelliklere de sahip. Bu nedenle çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ankara'da bir çete casus aplikasyonları yükleyerek birçok kişinin keyfini kaçırdı.
Casus programlarla hackerlar tam 3 milyon liralık vurgun yaptı. Utanmadan o paralarla lüks bir hayat yaşadılar. Gösterişli araçlarla gezip rezidansta yaşadılar. Gece kulüplerinde dansöz oynattılar. O anları bir de kameraya çektiler. Ankara Siber Polisi o çetenin peşindeydi.
Ankara Siber Polisi yaptıkları operasyonla dansöz oynatarak lüks bir hayat yaşatan ve kripto para alarak paraları yurt dışına kaçıran çeteye operasyon yaptı. 9 kişiyi gözaltına aldı.
Şüpheliler adliyeye sevk edildi. Operasyon telefonlarda casus yazılım riskini tekrar gündeme taşıdı.
Bu parayı alıp bizim temize çekmemiz lazımdı. Yurt dışına gönderip yurt dışından farklı hesaplardan kendi hesaplarımızı almamız lazımdı.
Casuslar cep telefonunuzun kontrolünü tamamen eline geçirebilir. Bu nedenle yapmanız gereken oldukça basit. Ne yapmanız gerekiyor? Özellikle yabancı kaynağı belirsiz linklere asla tıklamayın. Ayarlara girin ve yabancı aplikasyon varsa bunları mutlaka silmeye çalışın. Silemiyorsanız fabrika ayarlarına dönün. Çünkü o aplikasyonlar ara yüzeyde, ana ekranda da görünmüyor.